Squat yapmak bacakları kalınlaştırır mı? Hayır, kalınlaştırmaz. Aksine inceltir. Burada önemli olan aslında sizin antrenmanınızın içeriği, kullandığınız ağırlıklar ve beslenme düzeniniz. Burada antrenmanınızı yaparken yüksek tekrarları tercih ederek incelme miktarının daha yüksek olmasını dayanıklılık çalışarak sağlayabilirsiniz. Onun haricinde eğer mezomorf yani kaslanmaya müsait bir vücut yapısında bir erkekseniz ve yoğun antrenman, düzenli beslenme yapıyorsanız evet, bacakların kalınlaşmasına sebep olabilir. Aynı şekilde kadınlarda da endomorf yani yağlanmaya müsait bir vücut yapısındayken kötü beslenerek bir yandan antrenmanları gerçekleştiriyorsanız, yağlı ürünler tüketiyorsanız burada yağ ile beraber kas kazanımı, hem kas alacağınız hem vücudunuz yağlanacağı için daha kalın bir görünüm oluşma ihtimali var. Burada da aldığınız kalori miktarını, besinlerinizin içeriğini değiştirerek buna bir çözüm getirebilirsiniz. Ama yaptığınız egzersizden kaynaklı, squat'tan ya da bacak çalışmalarından kaynaklı herhangi bir bacaklarınızda kalınlaşma gerçekleşmez.